Wilson amca, bu gerçek mi rüya mı? Niye beni bağladın?
Gerçek.
Nasıl gerçek ya? Beni niye bağladın oğlum? Psikopat mısın lan sen?
Ben sana demiyorum, sus, kapa çeneni.
Niye, ne oldu? Dışarı bir şey mi oluyor? Dışarıda ses mi var? Arkadaşlar bugün güzel bir kapışmaya var mıyız?
Ha? Ne yapıyorsun?
Gelme gelme, sürpriz yapıyorum ama lütfen. Aa, şunu da yazayım şöyle. Ee,
Ay bayılırım sürprizlere.
kendi adımı yanlış yazdım ya.
Bakayım ne yaptın?
Bak. Ya bakma Allah'ını seversen ya.
Ya olsun, bir şey yok, yabancı değiliz bakayım.
Ha işte bu, bunu yaptım, daha bitmedi.
Bu ne be, karalamışsın, bu ne ya?
Ya hediye de yarım kaldı, sen niye geldin ki?
Bu ne be, koyu koyu renk. Ay bu ne bebek şeyi gibi be, beğenmedim ben bunları.
Aa, ama her şeyi mahvettin, içine ettin ama ya.
Aa, git başımdan seni şapşal.
Ama neden öyle diyorsun ki ya?
Yeter sus.
Ana adamı doğdu. Aa! Adamı doğduğuna pişman etti lan. Siz, oğlum siz kimsiniz lan?
Usta emin miyiz buraya gelme? Ben Scary Teacher'dan çok korkuyorum.
Oğlum saçmalama lan, biz onun kuzeniyiz. O bizim halamız teyzemiz işte, bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Ee,
Lan bu çocuk niye buraya geldi?
e, aa, aa, bilmiyorum, o da bize destek olur belki. Gel bakayım buraya yanımıza. Sen de bizimle birlikte içeri gireceksin.
Lan! Lan sizi hırsızlar. Oğlum Scary Teacher'ın yanına nasıl geldiniz oğlum siz? Buraya nasıl geldiniz lan siz? <laughs> Lan bu bilmiyor nasıl geldiğimizi ha, sakın söyleme.
Navigasyonla.
Vay. <laughs>
Ama ben us- usta gerçekten korkuyorum ha.
Saftirik abi espri yapıyorsun galiba. Niye lan? Niye kalkıyorsun?
Ya çok bağırıyor.
Ya Scary Teacher'ın sen dediğini yap, hiçbir şey olmaz. Ne derse onu yap. Onun sayesinde bak böyle hırsız olduk, bir sürü şeyimiz oldu.
He, dediğini yapayım, yaptığını yapmayayım mı?
Ee, arkadaşlar. Aa, hırsız kuzenler Scary Teacher sayesinde bu hale gelmişler ha. Vay. Oğlum peki Scary Teacher'ın kendisi nerede lan?
Usta.
Oğlum dur, koşuyorum, şunu yakalamam lazım, dur.
Tamam işte birimiz sağdan birimiz soldan yakalayalım. Bu ev çok büyük, karışık ya.
Lan. Lan sen sağını solunu bilmiyorsun ki, hep yanlış koşuyorsun. Burada işte sıkıştırdım. Aa, ayağıma tuzak attı.
Sıkıştın mı?
Aa, yakalıyorum. Lan uzun şuradan saldırsana.
Usta tuvalete git o zaman sıkıştıysan.
Lan onu sıkıştırdım diyorum, odaya sıkıştırdım, bak mutfakta koş.
Mutfağa mı koşayım, geliyorum.
Scary Teacher sen neredesin ya? Ana, oo çok güzel, burada çikolata varmış. Lan bücürük. Arkadaşlar buradaki olayımız neydi? Aa, şu zavallı keltoş adamın hediyesini şey yapacaktık değil mi? Ee, Scary Teacher hediyeyi beğenmediyse ona çok güzel bir hediye hazırlayacağız. Bunu yapalım arkadaşlar. Evet. Hafta sonu kapışmamız böyle güzel olsun bakalım. Sonra kim gelecek? Tabii ki
Kim geldi?
kim mi geldi? P J Games geldi.
Allah Allah, bas bas bağırıyorsunuz ha.
Aha bir çiçek. He, dur bakayım bunu nereye koyacağız? Aa, buradaki çiçek. Bunu mu değiştireceğiz? Bunu bunu değiştirelim bakalım. Acaba ne olacak değiştirince? Anlamadım gitti. Şimdi asıl bu adamcağızın hazırladığı hediye nerede, onu bulmamız lazım. Oo, şu pastayı alalım, yapıştıralım. Scary Teacher nerede bu ya? Oğlum bunlar bir anda kayboldu ortalıktan ha. Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir pazar günü. Ve rahat durmadık tabii ki. Hemen bir kapışma yaptık.
Oo, nerede oğlum? Herkes kaçtı gitti.
Bakın çocuklar, sizi çağırdığıma pişman etmeyin. Ortalığı dağıtmayın. Mangalı düzgün yapın.
Mangal mı? Oğlum bunlar mangaldan falan anlamaz. Scary Teacher lan sa Aa, aa hediye kutusu buradaymış. Aa, Scary Teacher daha kuzenlerini tanımıyor oğlum. Onlara mangal teslim edersen evi yakarlar lan. İyi yaksınlar bize, ne, ne yapalım değil mi arkadaşlar? Şimdi burada toplamamız gereken şeyler var mı, onlara bakalım bir. Her yere bak. Oğlum bu Scary Teacher bak sol üst köşede arkadaşlar. Nerede? Hangi odada o ya? Üst katta değil mi acaba? Dur ha, her an karşımıza çıkmasın. Hırsızlar da kayboldu. Oğlum bir anda ev bana kaldı ha. Aa onlar aşağıdaymış. Aşağıdaki odadaymış ha. Toplantı yapıyorlar. Vay. Beni yakalamak için toplantı yapıyorlar ama yemezler. Bu arada ben... Ha şurada bir yerde. Onların yerini tam tahmin ediyorum, biliyorum arkadaşlar. Bu, bu ne? Aa orada bir şey var. Aha bir şeyin parçası bunlar. Dur bakalım. Üst katta bir şey yok. Bence alt katta bir yerde. Aa bak bunları. He bu sofra bezi gibi bir şey.
Kuzen, kuzen ben senden çok korkuyorum ya. Sen çok bağırıyorsun bana ya.
Zil çalacağım.
Kime bağırıyormuşum ben? He? Niye bağırıyormuşum?
Şş, gelin gelin kapı çaldı.
Gidin kapıyı açın.
Ee, niye üçümüz birden gidiyoruz kapıya ya? Birimiz gitsek saftirik gitse.
He, ben niye gidiyorum ya? Kapının yönünü bulamam ha.
Aa burada işte. Lan bu çalıyormuş ya. Scary Teacher ne yapalım bunu?
Yakalayın.
E, onu yapacağız da sonra ne olacağız? Ay, yakaladım bak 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 çok çok yakındayım şu anda.
Zindana koyacağız.
Bunun elinde pasta var. Bana atma sakın. P J Games bana atma.
He, he, usta, ha, Scary Teacher teyze. Ay yok abla kuzen.
Oo, Scary Teacher öne çıktı ve evet pastayı her zamanki gibi o yedi.
Bak yine pasta bana geldi ya. Size demiyor muyum şunu yakalayın diye. Hadi siz gençsiniz, koşun bakayım.
<laughs> Arkadaşlar. Vallahi Scary Teacher e, pastayı hak etti. Diğerleri geri durdu. Şimdi dur bakayım ya. Şu odaya gireceğiz. Şurada bir oda olması lazım. Dur bakayım.
Usta hani kapıyı çalmış ya, girdi ya, kapı yok artık, ne olacak?
Hangi kapıdan bahsediyorsun lan? Aha.
Ha, dış kapıyı çaldı dediniz ya.
Lan öyle çalma değil oğlum ya. Dur arkadaşlar şurada şey. Ha şunları. Aa bu ne? Bu hediyelerden hediye kutusunun içine bunu mu koyacağız? Dur bakayım ya. Çok merak ettim. Üst odaya, üst kata odaya gideyim. Aa bir şeyler çalmış bu. Oğlum biz hırsızız. Sen niye çalıyorsun lan? Bizden mi öğrendin?
<laughs> Hep bizi takip ediyor ya, bizden öğrendi.
Aa ya çalmadım çalmadım. Bunları geri koyacağım.
Ya şunu bir yakalayamadınız beceriksizler sizi, beceriksizler. Bir daha sizi çağırırsam mangala.
Aa arkadaşlar biz hırsız değiliz tabii ki. Bunu bir şey için kullanacağız. Dur bakayım. Mangal. O mangal partisine biz kaçırır mıyız? Biz de geleceğiz.
<laughs> Usta iftira atmıyorum, o çalmaz o çocuk ya. O çok efendi bir çocuk ya. Bizim gibi değil ya.
Bana ne lan? Ben anlamam efe- efendilikten. Bak. Yukarıda bir şeyler çeviriyor. Baktın mı hiç ne yapıyor?
Çevirse çevirse telefon çevirir.
Ey Allah'ım, Scary Teacher, biz bu saftiri ne yapacağız ya?
Ey Allah'ım ya Rabbim, gerçekten de sen gerçekten de çok safsın ha çocuk.
Aha. Dur bakayım arkadaşlar, bunu bunu değiştireceğiz galiba. Ha, bunu yerine koyunca hediyeyi tamamlandı zannedecek Scary Teacher, bakalım. E bunun içinde şey vardı ha, boks eldiveni vardı belki de. Aha, kutuyu açar açmaz doink diye suratına bir yumruk yiyecek. Ha, yine o, o odada toplantı yapıyorlar. Ben şimdi kapıyı zil, zil çalıp onları toplu çıkarayım oradan. Bak, buna basınca çıkıyorlar arkadaşlar. Heh.
There goes that stupid bell again.
<laughs> Yine kapıyı çaldı. Zaten çalmıştı.
Oğlum bu e, zili çalınca biz bu odadan çıkıyoruz, yoksa çıkamazdık ya. Bir, bir gariplik var bu işte. Aa, boy süresine ko- göre koşuyoruz.
Heh, en arkanızda benim varım. Şimdi yine pasta atar bana.
Anam, e, e, pasta değil de yanlışlıkla hediye kutusuna attım, hemen onu almalıyım. Aha, aha arkadaşlar şu anda Saftirik Uzun abi en önde gidiyor. Hemen arkasından kim geliyor?
<laughs> Usta futbol maçı şey yapıyor, söylüyor bize. Ha, golü kim atacak?
Golü kim atacak? Anam, Scary Teacher'dan son anda kurtulduk.
Ben atamam.
Abi şunu hemen koyalım, dur bakayım. Heh, yer değiştiriyorum hemen. Aha. E, işte hazır, her şey hazır Scary Teacher.
Ay!
Ne oldu? Bunu kim koydu bunun içine?
Gözüme battı.
Ne demek battı ya?
Aa, dur bakayım.
Ya sana kolye, kolye aldım ama...
Koy.
A,
Aa, aa, elektrik çarpıyor. Aç aç şunu.
bunları ben yapmadım. Şunu aç o zaman, şunu al.
Emin misin?
Evet.
Ay!
Ya kim yapıyor bunları ya? Arkadaşlar ana üç tane tuzak birden hazırlamışız ha. Vay be, ben de haberim yoktu ha. Baya güzel. Hii! Nereye geldik? Anam yağmur yağıyor. Gecenin bir saati. Vay, şu maketlere bakın. Aha, sen mi saklanıyordun arkasına?
Ha, geldin mi? Bak bu para.
Para mı? Aa, rüyamda para gördüm. Arkadaşlar rüyamda Veysel amca bana para gösteriyordu. Siz de gördünüz mü? Ama siz benim rüyamı göremezsiniz ya. Olmaz ki öyle şey. Yok yok, bir tek ben görmüş olmalıyım. Dur bakayım. Aha orada. Dur bakayım, paralar nerede peki? Atamadım mı?
Dur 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 dur.
Neye dur lan?
Sporumu bitireyim bekle.
Ya şey para para istiyorum.
Ay!
Ay para istemiyorum, pardon. Rüyamda gördüm parayı merak ettim. Nerede o?
Para mı? Cebimde.
Cebinde mi? Dur bakayım, geliyor. Gitti mi?
Kaçtı mı?
Hemen şuraya geçeyim abi kendimi. Abi kameralar varmış ha. Burası çok eski bir eve benziyor ha. Ben daha önce böyle bir yere geldim ya. Ne o? Sağ üst köşede altı tane hakkım var. Onu mu demek istiyor? altı kere yakalanma hakkım var. altı kere yakalanırsam ne olacak lan? Beni canlı canlı gömecek mi acaba? Olabilir ha. Evet. Ha şu kamera. Lan senin kamera var ya. A, a, sökemiyorum daha. Dur bakayım, gel lan buraya. Gel gel hop. Hop.
Yakalandın.
Bak. Oha.
Ha?
Yanından geçemedim ben. Yere düştü ama yanından geçemedim. İzin vermiyor. O çok zor lan. Oha, koca bir deste kayıp ilanları.
Dur bakayım.
Demek ki artık beni rüyalarında görüyorsun ha?
Vallahi ne bileyim, girdin rüyama, zorla girdin.
Kabusun olurum senin ha.
Vallahi kabus oldu zaten de. Şuraya mı girsek? Oğlum niye kameradan... Şurada bir sigorta kutusu gibi bir şey var, dur.
Kara hayaletin olurum.
Kara hayalet ne lan?
He?
Oğlum birden...
Al sana iki.
Ya bu kadar yakınıma girmeden nasıl yakalıyor ya? Oo, burada özel bir teknik uygulamış arkadaşlar Wilson. Yazılımda şeyde kodlarda oynama yapmış. Daha uzaktayken bile yakalıyor. Şu arka kapıdan mı gireceğiz? Nereden girelim? Nerede o? Banyoda mı acaba? Daha yukarı çıkacağız ama dur. Kala, kalmış. Ha, şu kameraları iptal edebiliyor muyum? Ha, edebiliyormuşum. Evet, bir sigorta kutusu var yukarıda. Oraya sigorta bulacağız ama. Dur, şurada başka kamera var mı? Oğlum çok yakında mı? Nasıl Wilson acaba? Ha, bak şurada sigorta kutusu var. Araba tekerleklerinin ne işi var oğlum? Ne alaka? Ha, burayı demek ki bir şey açacak o. Ha, şu camdan çıkıp evet evet anladım. Sigorta kutularının içi ama iki tane sigorta bulmam lazım. Buradan duvardan girebiliyor muyuz ya? Aa, giremiyorum resmen. Yok arkadaşlar giremiyorum. Allah Allah, bir, bir terslik var bu işte. Başka nereden gireceğim oğlum buradan giremiyorsam? Bakın vallahi giremiyorum. Lan gizli bir kapı bir şey mi var acaba? Allah Allah. Sigorta ile alakalı olabilir arkadaşlar. Evet. O <clears throat> oynama şeyi arkadaşlar, zorluk seviyesi bayağı yüksek buranın. Biraz müzik açalım mı? Şunu alayım bir. Evet. Güzel müzik açın bakayım. İnşallah güzel bir şey çalar bakayım. Ha, klasik Hello Neighbor müziği. Aha, üzerinde anahtar var, onu almam. <clears throat> Adam pardon.
Ben sana dedim.
Boğazım sıkma <clears throat> oluyor.
Seni sürekli yakalarım.
Abi.
Cebimde dedim.
Ki.
Anahtar, para, her şey cebimde.
Evet, cebinde belli oluyor çünkü kemerinde kırmızı anahtarı gördüm. Peki nasıl alacağız onu? Çok yakından giremiyoruz arkadaşlar. Bakayım bir şey bir daha deneyeceğim, dur.
İstersen gel. Bir daha yakalanırsın.
Dur bakayım. Heh, yere düşürdüm şimdi. Bak şu, aa baksanıza. Bu olamaz.
Hey!
Çok büyük bir hiledir bu. Zaten iki hakkım kaldı ya. Arkadaşlar böyle bir hile olamaz ya. Normalde yere düşünce yanına yaklaşabiliyordum.
İkiden sonra bitti işin.
İşim bitti mi? Yok lan bitmez be. Biz kaç kere yakalandık da şey yaptık ya, bu işi bitirdik hep. Geliyor.
Bu sefer o sefer değil.
Bu sefer hangi sefer? Uçak seferi mi? Şey mi? Gemi seferi mi? Nerede o abi? Ha.
Adını sen koy.
İçeride çok sinirli bir şekilde dolaşıyor şu anda.
Duydum seni.
Neredeydin lan?
Çok sinirli dolaşıyor dedin. Yo hiç de sinirli değilim ama şu an çok sinirlendim.
<laughs> Ha, hayırdır? Şu anahtarı şu arkadan almaya çalışayım.
Seni görmeye azmedemiyorum.
Hazmetmene gerek yok ya. Olamaz.
Hey hey işte!
Bu ne? Space'e bas diyor. Ulan bir son hakkım kaldı ya. Space'e bastı ka takılı kaldı da burada.
Anlamadım ha, bu space'e basıyor arkadaşlar. Basıyorum ama. Şşt, ne yapıyorsun lan müdür? Bulaşık mı yıkıyorsun?
Bak ya, rahatsız etme beni.
Oo, bulaşıkları yıkıyorsun ha, elde yıkıyorsun. Helal olsun lan sana.
Makine dolu.
Makine. <laughs>
Ayrıca makinem yok benim.
Makine alamadım mı kendine bir de? Olamaz. Aa, sonuncu da yakalandı.
Aa, bittin işte.
Aa, şaka maka yakalandık arkadaşlar. Ne oluyor? Bir şey, bir şeyler oluyor şu anda. Allah. Oğlum bir yere götürüyor beni galiba. Aa, her yer çok karanlık. İşte rüyamda gördüğüm para buydu. Aha. Ya, tekrar rüya mı gerçek mi? Vesin amca. Bu gerçek mi rüya mı? Niye beni bağladın?
Gerçek.
Nasıl gerçek ya? Beni niye bağladın oğlum? Psikopat mısın lan sen?
Ben sana demiyorum, sus kapa çeneni.
Niye, ne oldu? Dışarı bir şey mi oluyor? Dışarıda ses mi var?
Sakın bağırayım deme.
Niye?
Sakın yerini belli etme.
Oğlum.
Gülümse.
Niye? Fotoğraf makineme niye bakıyorsun? Ha?
Görmüşsün her şeyi.
Evet, her şeyi gördüm tabii ki. Lan ne yapıyorsun?
Kaydetmişsin.
Ne vuruyorsun lan? Oğlum buradan kalkarsan var ya senin kafanı duvarlara sürterim ha.
Sus da bayıl.
Bayılmayacağım. Arkadaşlar bir şey. O makinede ne vardı ya o kadar onu ilgilendiren? Gitti. Kendimi kurtarmam lazım. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar sonraki bölümde buradan kendimi kurtaracağım ama. Hayda. Evet. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Aa, bir şeyler yazıyorum anlayamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.